Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Koş bakalım Cesur, koş. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Yaklaşık on gündür filan buralarda yoktum. Nazo ve Cesur'la on gün sonra tekrar gezilere çıktık. Arkadaşlar Nazo'nun gelişimine bakın. Nazo'nun gelişimi çok iyi ve kaşıntısı da gitti. O işte dış parazit uygulamasını yaptıktan sonra. Cesur! Koş! Sakın bana çarpma. Cesur o hızla bana vursa kesin sakatlık çıkartırdı. Cesur da arkadaşlar on gündür bağında. Ben il dışında olduğum için Cesur'la bu on gün sürecinde ilgilenemedim. Cesur'la, Nazo'yla. Yani gezdiremedik. Yemesi içmesinde sıkıntı yoktu. Birisi baktı ben yokken. Ben de şehir dışındaydım. Bu ara işte Osman yok. Harun Bostan'ın kangallarını ziyaret ettik. Hem Harun Bostan'ı ziyaret ettik. Kangalların karakteri gibi de Harun kardeşin de karakteri var. Çok asil bir karakteri var. Onunla da yüz yüze tanışma imkanı bulduk. Evet, şimdi gezimize devam ediyoruz. Nazo! İyi köpekler çöplükten gelir diyorlar arkadaşlar. Hep bu sözü duyardım. Nazo'yu barınaktan sahiplendim. Şu ana kadar Nazo'yu gören, köpekten anlayan herkes hoşuna gidiyor. Yani geçer oy alıyor kangallığı hakkında. İnşallah fenotipini büyüdükçe bozmaz. Şu duruşu, şu asaleti, şu bakışları, göz, vücudun kafasındaki gözün yerleştiği yerler, post, bir kangalı andırıyor. İnşallah bozulmaz büyüdükçe fenotipi. Malumunuz Nazo'yu barınaktan sahiplenmiştik. Cesur on gündür gezmeyince enerji birikmiş tabi.
Arkadaşlar Cesur'un en çok hoşuma giden bir yanı da e, bizi izleyen çobanlar da bunu iyi bilir. Cesur'u saldığım zaman yanıma çok gelmez. Hep etrafımda gezer. Çok böyle dibime gelip dibinden, dibimden ayrılmamazlık etmez. Böyle doğru düzgün yanıma bile gelmiyor. Etrafımda çepeçevre geziyor. Çobanlar da sevmez böyle dibinden ayrılmayan köpeği. Köpek çevreyi tarayacak. O noktada Cesur çok iyi. Cesur tam bir sürü bekçisi. Hem enerjisi bol, gözü kara ve çok da bulaşkan değil şimdilik. Ama tabii bir yerini sahiplenir, yanında birkaç tane köpek olur. O şekilde hali tavrı değişirse onu bilmem. Nazo, Nazo büyüdü arkadaşlar ya. Yaklaşık bir buçuk iki aydır bende. Tam aldığım günle bakacağım, bir kıyaslayacağım ne kadar. Yani bir ay geçti. İki aya yaklaştı. Hem kilo aldı hem büyüdü. Ya fiziği de çok iyi. Kafası çok iyi. Nazo'dan ümitliyiz. İnşallah ümidimizi boşa çıkarmaz. Şu duruşlar, bakışlar. Kurt gibi arkadaşlar. Nazo. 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 Hadi bakalım Cesur. Bak Cesur hep uzaklarda arkadaşlar. Çok dibime yaklaşmaz, gelmez. Ama uzaktan da takip etmeyi bırakmaz, ihmal etmez. Devamlı yüz metre, yüz elli metre uzağımda, etrafımda, çevremde geziyor. İnşallah Nazo da biraz daha büyüdüğünde ona ayağım uyum sağlayacak ama bizim için uyum sağladığında sıkıntılı olabilir. Çünkü köpek ikileşip başkalarına zarar verir. Tekken çok zarar verme eğiliminde olmasa da iki olduğu zaman birbirine gaza getirebilirler. Nazo eskiden böyle yanımdan açılmıyordu. Gün geçtikçe o da açılıyor ama çok da uzağa gitmiyor. Çünkü Cesur'a çok güvenemiyor hala. Cesur! Şu koşunu bir yap ya. Bir koşunu çekelim senin.